Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir lokasyonda, gerçekten mükemmel bir lokasyonda bugün sizlere 4+1 bir triplex villa tanıtacağım. Sinan dış cephesini çekiyor. Burada elbette var ama A'dan Z'ye buranın tadilatı yapılmış değerli arkadaşlar. Fiyatımız 4 milyon 500 bin TL. 4 milyon 500 bin TL. Pazarlığa da açığız. Geniş bahçeli. Begonvil çiçekleri görüyorsunuz. Yani çiçek sevenler açısından söylüyorum. Gerçekten mükemmel bir yer. Değerli arkadaşlar, geniş bahçeli. Hemen yan taraftan da biraz bahsetmek istiyorum. Değerli dostumuz şu anda evin içerisinde oturuyor. Veranda alanını komple katlanır camla kapatmış. Orayı kış bahçesi olarak kullanıyor. Dolayısıyla siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşımız şu anda açık olarak kullanmış. Şimdi şöyle bir giriş kapımız var. Gerçekten begonvil çiçeğe bayıldım değerli arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Sinan kardeşimle beraber genişçe geniş bir veranda alanımız var. Tabi veranda alanının önünde de bir barbekü alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi burada barbekünüzü, mangalınızı yapabiliyorsunuz. Tabi tavandaki, yani pergolaya baktığım zaman tamamen ahşap lambiri kullanılmış değerli arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Dediğim gibi yan taraf gibi siz de burayı katlanır camla kapatıp kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Ön tarafta çiçekler dikilmiş gördüğünüz gibi. Çok da güzel bir toprak alanımız var. Ama yan taraftan bahsedeceğim. Bakımsız bahçe biraz değerli arkadaşlar. Bunu alan arkadaş biraz bakım yaptığı zaman gerçekten çok güzel. İki komşu arasında çim çitlerle yapılmış, yani sınırlar belirlenmiş. Tabi siz isterseniz daha da yükseltebilirsiniz. Daha da izole bir hal alabilirsiniz. Tamamen yani veranda alanı, teletuar kısmı tamamen kapalı bir şekilde pergolesi yapılmış. Arka tarafta da bahçemiz var. Arka taraftaki sınırımız da şu görmüş olduğunuz demir ferforjelerle sınır yapılmış. Arka tarafta bir mutfak tezgahımız var değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim gösteriyor. Çanakkale taşı dediğimiz doğal taşlarla birinci katı komple kaplaması yapılmış. Eski bir yapı, yani 20-25 yaşında bir ev, A'dan Z'ye tadilatı yapılmış. Gerçekten mükemmel bir lokasyonda. Artık bu fiyatlara da yer kalmadı değerli arkadaşlar. Çünkü YouTube üzerinde uzun zamandır tanıtım yapıyorum. Sizlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel etkileşim, çok güzel iletişim alıyorum. Dolayısıyla fiyatlarımız da çok uygun. Uygun fiyatlı yer paylaşır mısın Miraç Bey diyenler için gerçekten güzel bir triplex villa değerli arkadaşlar. Birinci katı Çanakkale taşı demiştim. Gerçekten güzel bir ev. Barbekümüzü gösterdik. Arka taraftaki mutfak tezgahımızı gösterdik. Salon açık mutfak kısmına geliyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 60'a 120 porselen seramik döşememiz var. Tavanlarda led ışıklarımız var. Ortaya simit tarzında, eskiden bunlara simit derdik. Simit lamba gördüğünüz gibi çok da güzel olmuş.
Bu alanı tamamen ahşap görünümlü, çok güzel bir şekilde değerlendirmiş, nişler kullanılmış. Güzel bir malzemeyle, parlak malzemelerle nişler kullanılmış. Oturabileceğiniz alan bunlar değerli arkadaşlar. Mutfak kısmına bakalım. Açık mutfak tarzında. Yine alt kısmına ahşap görünüm, üstü lake malzemeden yapılmış. Tezgahımız komple granit, çelik evye, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalgayı buraya düşünülmüş tabi. Ama çok güzel alanı değerlendirmiş. Merdiven altına böyle buzdolabı yeri düşünülmüş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da fırın, mikrodalga, aynı zamanda çamaşır makinesini de koyabileceğiniz bir alan var. Tabi buradan da arka bahçeye çıkışımız söz konusu. Aslında Sinan kardeşim arka bahçeye buradan da size şöyle bir göstersin. Sinan şöyle bir arka bahçeye tekrar çıkalım. Gerçekten Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde artık böyle bu fiyatlara yer yok. Tabi bölgeyle ilgili burası eskiden siteydi, sitelik feshedildi. Yani siteden çıktı değerli arkadaşlar. Herkes müstakil evine sahip, aidat yok. Ancak eskiden site olduğu için olimpik havuzu vardı değerli arkadaşlar. Yani yarı olimpik demiyorum, olimpik havuzu, ceviz bahçesi diye bir yer. O da özel olarak işte işletmesini yapıyorlar. İsteyen hemen buradan 20 metre ileride o güzel havuzda yüzmek isterse tabi girebilir. Tekrar Sinan kardeşimi bu tarafa çağırıyorum. Alt tarafta da teras kapısını kapattıktan sonra böyle bir banyo, tuvalet alanımız var. Banyo demeyelim de bir tuvalet alanımız var. Lavabomuz ve el yüz yıkamak için dolabımız var. Şimdi buradan da üst kata çıkacağız. Merdiven kısmen biraz güzel tabi Muğla beyazı dediğimiz beyaz mermerlerle basamaklar yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız var. Döner basamak değil. Yani ilk 3 basamaktan döner, ondan sonra düz bir şekilde yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya çıktığımızda güzel bir antre alanımız var değerli arkadaşlar. Her katın kendine özel sigortaları mevcut. Antreye geçtiğimizde ilk yatak odamıza geçeceğiz değerli arkadaşlar. İlk yatak odasına geldiğimizde gerçekten ideal büyüklükte bir yatak odası. Yatak odasının içerisinde yola bakacak cephede, yani karşımızda zaten hemen süs havuzu var gördüğünüz gibi. Cephede böyle hem yola hem parka bakacak şekilde birinci yatak odamız bu şekilde tabi. Çift açımlı pencereler, demir ferforjeleri de jumba tarzında yapılmış değerli arkadaşlar. Buradan da bir balkon alanımız var. Balkona çıkışımız söz konusu. Kapımızı kapatıyoruz. Laminat parke döşemesi var. A'dan Z'ye elektrik, su tesisatları, iç kapılar komple elden geçirilmiş güzel bir ev. Ancak 4+1 demiştim değerli arkadaşlar. Burada Bir aslında 3 oda diyebilirsiniz. Burada çok küçük bir odamız var. Yani bir baza atılacak şekilde ufak çocuğunuz oldu mu buraya yerleştirebilirsiniz. Sinan kardeşim göstersin. Dördüncü odayı bu şekilde söylemiştim sizlere. Tabi burada bir genel banyomuz var. Genel banyoyu da Sinan kardeşim o odayı tanıttıktan sonra genel banyomuzu göstersin. A'dan Z'ye tadilat yapılmış dedim. Gerek duşakabini, Hilton dolabı, tuvalet alanı komple yeniden sıfırdan yapılmış. Tabi iki oda diye gösterdim sizlere. Birisi küçük olmak üzere. Şimdi üçüncü yatak odasının içerisine geldik değerli arkadaşlar. Odamız rahatlıkla bir baza sığabilecek şekilde. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Gayet güzel bir evden bahsediyoruz. Gene ışık aydınlatma için pencerelerimiz var. Ancak proje bu şekilde arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkacağız şimdi hep beraber. Teras kısmında daha detaylı bir şekilde gösterelim. Buradan da teras kısmına çıkıyoruz. Teras kısmına çıkarken gene alüminyum korkuluklarımız var değerli arkadaşlar. Muğla beyazı dediğimiz beyaz mermerlerle yapılmış. Üst kata direkt terasa çıkışımız söz konusu. Güzel bir antre alanımız var. Antrede çamaşır makinesi yeri dizayn edilmiş. Hemen dördüncü odamıza bakıp şeye çıkacağız. Terasa çıkacağız. Dördüncü odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim banyonun içerisinde göstersin sizlere. Gayet güzel, gayet kullanışlı. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde artık daire fiyatına bir triplex villa tanıtıyorum. Yani şu anda tanıttığım villa arsa değeri değerli arkadaşlar. Bu paraya ancak arsasını alabiliyorsunuz. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Şimdi hep beraber teras kısmına çıkacağız. Videomuzu bağlayacağız değerli dostlar. Terasa çıktığımızda 30'a 30 eski kalebodurlar döşemesi var. Terasımızda komple pergolesi gene kapalı değerli dostlar. Dediğim gibi olimpik havuza sahip. Havuz şu anda tıka basa dolu değerli arkadaşlar. İnsanlar kameradan rahatsız olmasın diye havuzun çekimini yapmadım. Şunu da söyleyeyim. Bu bölgede daha uygun ev var diyebilirsiniz ama hepsi de masraflı. Nerede baksan 800 ile 1 milyon değerinde masraf var değerli arkadaşlar. Dolayısıyla A'dan Z'ye tadilatı yapılmış bir villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Uygun villalar tanıtmaya devam edeceğiz. Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel triplex villamızın fiyatı 4 milyon 500 bin Türk lirası. 4 milyon 500 bin Türk lirası. Tabi az da olsa pazarlığımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.